Cellat36 canlı yayın yaptı. Kürşat'ın yeni şarkısı hakkında konuştu. Hep beraber izleyelim.
Üstü. Happy Christmas Mary'si. İyi ki varsınız sizdeciğim. Bu bilgisayar hayırlı olsun, teşekkürler. İyi ki sen öz. Aslında şu an hiçbir üzüntü yok içimde. Çünkü kimseye karşı bir üzüntü de kalmadı artık içimde. Hiç olmasa kimin kimi sevdiğini, kimin kimden vazgeçtiğini öğreniyoruz yavaş yavaş. <laughs> Yılbaşı günü sağ olsun. İnsanlar asıl doğrularını gösterdi yani. Sağ olsun, yılbaşı sağ olsun. Evet, kamu spotu açacağım şimdi.
Şey diyeceğim şimdi. Sence bu ne hacım?
Evet, o çok kötü kokan bir şey şu an.
Ne bu?
Öf, böyle çok kötü kokuyor.
Ne olduğunu söyleyeyim mi sana bunu?
Bu ne?
Görüyor ki ıslak mendil değil mi? Ha, bunlar böyle camı siliyor bununla. Oraya su gelince sekiyor gidiyor.
Mehmet onu yerine kapat koy, çok kötü koktu.
Tiner gibi değil mi? Dur ben bunu Onur'a vereyim de ölsün.
Oğlum niye açıyorsun Mehmet? Allah seni kahretmesin. Arabayın camını silerdik. Arabayın. Arabayın camını silerdik. <laughs> Seni seviyoruz Deniz'im. Ben de sizi çok seviyorum. Ben de. Arkadaşlar. Kamu <laughs> salaklık yapma. Koy yerine Mehmet. Kürşat'ın şarkısı hakkında bir şey de düşüncemi söyledim zaten. Diss parçasında sallanır zaten. Diss parçasının amacı sallamaktır. O yüzden bir şey düşünmüyorum. Ömer Akyiğit abi teşekkür ederim para yağmuru için. Ömer abiden spor araba gelmezse bugün yılbaşı hediyesi olarak ben daha bir şey diyemiyorum Ömer abiye. Ya da bir yat. Aa yok ya, bir dakika. Dur hediyeye gireyim. 2021 seninle hediyesi gelmezse abi kusura bakma ama küsüyoruz yani. Kusura bakmayacaksın. Bak ucuz güzel bir şey seçtik hem de bak. Cellat Boy teşekkür ederim hediye için. Cellat Boy friend. Sağ ol kardeşim, eyvallah. Boyfriend bu arada erkek arkadaş demek, biliyorsun değil mi? Reş nerede? Reş de burada. Vallahi arkadaşlar ben boş verdim çünkü hepimize zarar veriyor yani. Genel açıdan.
Yani kötü şeylerden vazgeçtim. O nedir? Ne bu?
Bu anladın mı bacım? Çakal çocuk ya.
Bilerek yapmıyor bence.
Bence bilerek hacım. İyi düşün hacım.
Bilmiyorum.
Bilerek yapıyor.
Ya oğlum ya bilmiyorum. Bu arada sizle alakası yok. Beni öyle bir şey yok. Doğru söyle, dün yayını kapattıktan sonra içmeye mi gittin? Arkadaşlar ben alkol kullanmıyorum. Beyza Akdeniz teşekkür ederim para yağmuru için. Ula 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 paralar döküldü. Ben alkol kullanmıyorum. Yemin ederim kullanmıyorum. Şimdi şey diye yayın açıyormuşum ya. Gece, akşam 12, 12 1 gibi böyle yayın açıyorum. Arkadaşlar ıssız ya, yayın açtım.
Alkol param.
Elfida teşekkür ederim müzik için. Yo yo. Oğlum içsem bile sarhoş yayın açılır mı? Manyaklıktır o yani. Sonuçta burada küçük küçük kardeşlerimiz de var bizi izleyen. Çok küçük kardeşlerimiz var. Böyle bir örnek, kötü örnek olmak istemem sonuçta. Arkadaşlar. Yani genel olarak bir şey konuşmadığım zaman neyin ne olduğunu görebildiğinizi gördüm. O yüzden bir şey konuşmamayı seçiyorum artık. Dayanamıyorum baba, olmuyor. Yaşamak istemiyorum, dur. Neydi? Okuyamadım. Ne oldu kızım sana kendi kendine? Ne oldu? Lan kimseye laf maf atmıyorum, sus. Her şey göz önünde zaten. Kimseye laf atma gerekecek bir şey yok ki. Dayanamıyorum baba olmaya yaşamak istemiyorum. Dayanamıyorum baba olmaya yaşamak istemiyorum. Dayanamıyorum baba. Ya ne yazıyorsun? Tam ne oldu? Do you speak Chinese? <laughs> Yes. Yılbaşına çovatiko yalnız girdim sificik gitti. Osomo çikoto alkol çok zararlıdır. Wasapo conchito sapo chico. Yes. <laughs> Cellat mellat geziyorlar. Duydum o kısmını. Güzel olmuş. Vallahi Allah'tan farklı bir şey söylememiş. Yoksa şarkının ismi balayına olabilirmiş. <laughs> Yes. Şaka şaka. Şaka şaka, ben beğendim şarkıyı. Yani iyi. Instagram kapanmış. Ah ah. Seyit Hasan teşekkürler para yağmuru için.
<laughs> Sayın Cellat Bey adamın dibisiniz. You, yes yes. Sen de sen de me too me too. Ben de demek oğlum me too. You too you too. YouTube YouTube. Halis gördün değil mi? La la. Konu nereden nereye geldi? Baba hep böyle mutlu ol. Mutlu olmak için çok uğraşıyorum. Bilgisayarın oldu. Yaptım yaptım yaptım. Bakın oynuyorum bile. Şey. Dur. Şuur kaybı. <laughs> Bir saniye. Seyit Hasan teşekkür ediyorum. Şey yapıyorum. Baba sevgili yapabilir miyim? Sus ağzını kırmayayım. Bilgisayarı yaptık yaptık. Arkadaşlar bayağı bir maliyetli oldu. Şöyle göstereyim size. Belki bilgisayardan anlayanınız vardır. Şöyle göstereyim. Şu arkadaş zaten bilen bilir. Şu GeForce yazanı. Bu arkadaş zaten bilen bilir. Bilenler varsa da şu an birazcık ağızları açık kalmış olabilir. Şöyle göstereyim. Böyle bir kasa yaptım. Şöyle de bir sistem yaptım. Şu kulaklık var bilmem ne. Şunu sesini kapatsan keşke Mehmet. Böyle. Böyle arkadaşlar. Burada da şey yazıyor. Alkolün zararları. Evet. Şuur kaybı diyor. Yani insanı şuursuz yapıyormuş. Birazcık. Kötü bir şey. İçmeyelim arkadaşlar. Mübarek mübarek yılbaşında hiçbir şey yapmayalım arkadaşlar. Mesela Yiğit eskiden story atıyor diye rakıyla. <laughs> Mal. Ben dedim madem dedim çocuklara şey yapma, kötü örnek olma. 3090 2090 mı 3090 mı? Sence ne? 3000 3000. Sam XA teşekkürler Goldmine için. Yes! Abi yayınları basalım, şeytan emojisi atalım. Aa olabilirsi. Aa olabilirsi. O zaman masum değilsin. Değiliz ikimiz de. Oğlum Mehmet bağladın mı lan? Arkadaşlar benim bu sağ olsun bilgisayarımda Bluetooth yok.
Seyit Hasan'dan bir para yağmur daha geldi. Alperen Can Baba teşekkür ederim. Bence şu an basmadık bir şey yok. Basmadık bir şey olacağını düşünmüyorum. Şu an yayına selam vermek de bir gün olduğunu düşünmüyorum. Çünkü özel bir gün değil, özel bir şey değil. Şimdi garip olabilir. Ay, yayında küfür ediyorlar. Cem bana da küfür ediyorlar da bunun bir isimle bir alakası yok ki yani. Herkese küfür ediyorlar yayında.
Yarın bunun iç katını yapacağım hacım. Sen bekle oğlum.
Çok basit ya. Çünkü geçişler çok basit. Nasıl yapamıyor insanlar anlamıyorum. Şimdi benim yapamayacağım editleri falan koymayın da sonuna. Rüzgar teşekkür ediyorum kardeşim ayıcık için. Mehmet beni niye izliyorsun lan? Yanımdasın zaten.
Çok eşit lan çocuk.
Çok yakışıklı çocuk mu? Evet ses kapatsana delay yapar. Şu an sevgilim yok. Sevdiğim Mehmet seviyorum. Discord'da sunucu aç. Kardeşim ben yeni bir şey yaptığım zaman insanlar da hemen gidip ardından yaptığı için ben yapacağım şeyleri duyurmadan yapacağım artık. Çok basit çünkü. Bes Baran öpücük için teşekkür ederim. Sağ ol Baran. Among Us oyna. 20 bin mi? Ne 20 bin? Allah aşkına. Neden mor renk? Mor renk çünkü mor şeytan emojimiz var. Biliyorsun. Seyit Hasan teşekkür ediyorum. Aramayın lütfen. Kardeşim niye arıyorsun? SMXA teşekkür ediyorum. Dedi taşınma hediye göndereceğim. Şuna Berke mesaj atsana aramasın ya. Online. Onur! Valla ben kimseyi aramadım arkadaşlar. Onur, Berke arasana yukarıdan arıyor beni ya.
Ne?
Berke arasana beni yukarıdan arıyor da internet kesiliyor.
Arıyorum. Senle şu anla alakası var mı?
Tolgan teşekkürler.
Orada mı konuş?
Ben işte bir konuş. Merat teşekkür ediyorum. Evet şimdi birazcık eğleneceğiz. Ne yapalım? Şarkı hakkında. Kardeşim ben mi çıkardım? En çok bana soruyorsunuz ama. Ha gerçi doğru. En çok bana sorulması lazım her şeyin. Buse Gün'e teşekkür ediyorum. Sabo teşekkürler gün için. Saboş. Saboş.
Ne oldu? Ben de izleyeceğim.
Anlık bir şeydi kanka.
Anlık ben de bakacağım.
İçimden geldi. <laughs>
Allah aşkına.
Vallahi yok.
Halil teşekkür ediyorum. Kürşat'a kızdım. Niye kızayım oğlum Kürşat'a? Çocuk diz parçası yapmış. Diz parçasının içine sallanır zaten yani. Buna kızılacak bir şey yok ki. Buse Gün'e teşekkür ediyorum. Ama dediğim gibi yani Allah'tan cellat bellat biliyorlar mı demiş. Geziyorlar mı demiş. Linçliyorlar mı demiş. Ha yok. Seviyorlar mı? Gidiyorlar, geliyorlar. Cellat mellat. Sella sella. Vallahi Allah'ıma. Adam gülmüş. Karısı da gülmemiş. Halil teşekkür ediyorum. Fark et artık öz. Kız fark ettim seni. Geziyorlar demiş. Allah'tan iyi söylemiş. Blossom Routines teşekkür ediyorum. Blossom Routines teşekkürler hediye için yav. Tolga Eren teşekkürler. Zoom aç gerek. Ah, bir Zoom açtık zaten, benden sonra herkes açtı. Ki ilk yani Zoom'da da dedim ki bakın arkadaşlar. Ben burada açıyorum. Burada başkaları açtığı zaman benim hevesim kaçar dedim. Açtım kaçtı. Açtım açtılar kaçtı. Herkes açtı. Benden sonra 3-4 tane TikToker duydum Zoom açan. Ne bileyim ben uygulama mı yapayım illa özel kendime? <laughs> Instagram'ın kapandı mı? Valla kapalı. Hala sanırım. Cellat'tan taşınacaktın. Arkadaşlar taşınmak istiyorum. Bu evden çıkacağım ama şu an bir çok zaten şey olduğu için sıkış tıkış zamanlar. Ama zaten bir yer tuttum. Kendime bir yer tuttum yani stüdyo. Bu bilgisayarı falan filan bir şeyler koyacağım. Stüdyo ekipmanları falan filan da oluyorum. Tuana teşekkürler ayıcık için. Yaptın mı bilgisayarı? Yaptık yaptık. Valla şu Insta olayını nasıl halledeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar dün gece beni kimse aramadı. Ben de kimseyi aramadım. Artık bu soruları sormayın. Artık bu soruları sormayın. Lütfen. Bu ne? HyperX oğlum mu? Burak Şen teşekkürler. Ne zaman DLive yayın açacağım? Valla DLive mi olur başka bir yer mi olur? Aa dur lan DLive chatime bakayım hala. Dur siz gitmeden ben bakayım.
Evet, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada canlı yayınla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum.